Arkadaşlar merhaba. Bugün size Fiat Linea araçlarında bagaj kapalı olduğu halde bagaj açık uyarısı verme probleminden bahsedeceğim. Şurada ekranda hem bizi rahatsız ediyor hem de el freninin yanında bir bagaj kapı şöyle bir kırmızı lamba uyarısı var. Bu da beni rahatsız ediyordu. Ne yapabilirim diye baktım. Bagaj kilidini sökmekle işe başladım. Şuradan bagajı manuel olarak kilitlediğimde ufak bir temassızlık olduğunu fark ettim. Yani çok ufak. Ne yapabilirim diye düşünürken şurada bir tane switch gördüm. Yani bu şöyle bir alyanla bastırayım. Şuraya bastırdığımızda içerideki switch'i harekete geçiriyor. Açalım kilidini. İçerideki harekete geçirdiğinde switch basılı oluyor. Bu sefer içeride lamba yanmıyor. Şöyle bir bağlantı kablosu var. Bildiğiniz gibi zaten içeriden telle açılıyor bu bagaj kapağı. Elektronik değil. Eksiye ve ortadaki kabloya şu şekilde köprü atarak bagaj kapağını kapalı gösterebiliyoruz. Ve sonrasında burada herhangi bir rahatsız edici lamba, yazı olmuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle ilginç videolar <laughs> gelmesini istiyorsanız beğenip, takip edip yorumda kalabilirsiniz.